Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayının şu dönemlerinde, şu mübarek günlerinde orucumuzun zekatı olarak bildiğimiz, bize öyle gelen, öyle anlayıp verirken de o maksatta verdiğimiz fıtrayı konuşmaya gayret edeceğiz. Rabbim anlamayı, anlatmayı ve hepsinden önemlisi yaşamayı ve son nefeste Rabbimizin huzuruna rızasını kazanmış olarak varabilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, fıtır sadakası Ramazan'a has bir ibadet. Dolayısıyla öncelikle Ramazan nedir sorusunun cevabını bulmak lazım ki fıtır sadakasını anlayabilelim. Ramazan nedir diye sorduğumuz zaman eminim ki bizi dinleyenler de e, sizler her birimizin zihninde bir tarif oluşur. Ama şöyle toparlayabiliriz bunları. Ramazan oruç ayıdır. Ramazan Kur'an ayıdır. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Oruç ayıdır. Femen şehide minkumuş şehra felyasumhu. Kim bu aya erişirse o ayda oruç tutsun. Aslında bunların her ikisinin mesela Kur'an ve oruç olarak baktığımız zaman bir irade eğitimidir. Peki orucun illeti nedir? Orucun illeti takvadır. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki umulur ki takvaya erişesiniz. Peki takva nedir? Takva Rabbimizi tanıma ve onun iradesine uygun yaşama iradesidir. Takvalı olabilmek için değerli kardeşlerim, bir insanın takva boyutunu anlayabilmek için veya bir insanın, bir Müslümanın kendisinin takva boyutu açısından ki e, durumunu anlayabilmesi, idrak edebilmesi için Rabbinin iradesine uygun yaşayıp yaşamadığına bakması lazım. Ki takva sahibi dediğimiz bir kimse, bir kimse önceliği Allah'ın iradesinin gerçekleştiği yön üzerinden eylemlerini tanzim etmesidir. Yani yapmış olduğu işleri Allah'ın rızasına uygun olup olmadığı açısından denetlemesi ve ona göre e, hareket etmesidir.
Dolayısıyla Ramazan yılda bir ay, hani on bir ayın sultanı olarak söyleriz, her yıl e, bizim hayatımıza girer ve çıkar. Ve şu hesabı hep yaparız. E, ben bunu sürekli söylemeyi e, kendim açımdan bir görev olarak görüyorum. Bir Müslüman hayatında ne kadar Ramazan-ı Şerif'le muhatap kıldığını, kılındığını bilmesi, anlaması ve aslında Ramazan-ı Şerif'le beraber ne kadar çok şeyi kazanması gerektiğini ama kazanıp kazanmadığının da bir testini bu ayda yapması lazım. Değerli kardeşlerim, peki fıtır ne demektir? Fıtır, yarmak, ikiye ayırmak, kesmek, yaratmak, icat etmek anlamlarına gelir. Fıtrat aynı kökten gelir. İnsanın Allah Celle Celaluhu'nun e, ilk yaratılışta içine koymuş olduğu o fıtrat, hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ya, her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Daha sonra onun annesi babası e, hangi dine mensupsa o dine doğru bir yönlendirme içine girer. Demek fıtrat e, aynı kökten geldiğine göre şunu diyebiliriz kanaatimce. Müslüman Ramazan-ı Şerif'i iyi anladığı zaman aslında fıtratına uygunluğunun veya fıtratı üzerinden onu de, de, e, düşündüğü, ona e, o şekilde baktığı zaman şunu anlayabileceğini düşünüyorum. Allah Celle Celaluhu insanı gerçekten e, iyi bir insan olabilmesi için e, bir hal üzere yaratmış ve bu hal üzere, yani kendisini, başkasını, başkalarını, kendi dışında yaşayan dünyayı, kendisinin dışında kaldığı dünyayı anlayabilmesi için Ramazan çok iyi bir fırsat sürer insanın önüne. Nedir o? Mesela açlık dediğimiz şey az bir şey değildir. Zaten insanların belki de canıyla, malıyla, açlıkla e, imtihanının anlayabilmek, anla, mesela insan aç kaldığı zaman e, veya çoluk çocuğu aç kaldığı zaman e, hiç yapmayacağı, yap, yapamayacağı, belki normal zamanda yapma iradesini hiçbir zaman gösteremeyeceği eylemlerin içine girebilme olması, girebiliyor olması bu imtihanın ne kadar ağır bir imtihan olduğunu bize gösterir. Müslüman oruç tutarak böyle ağır bir imtihana tabi olanların halini biraz olsun anlar. İşte bu fıtrattır. Çünkü Allah bunu anlayabilmeyi, anlamlandırabilmeyi, anladığını hayatını yaşayabilmeyi, aktarabilmeyi insanın kodlarına işlemiştir ki kendisini başkasının yerine koyabilir.
Basralı alim Hasan el-Basri sahabeden İbn Abbas'ın şöyle dediğini rivayet eder. Orucunuzun zekatı olan fitrenizi veriniz. Orucunuzun zekatı. Yani şöyle anlayabilir miyiz acaba? Biz Ramazan-ı Şerif hayatımızdan şu kadar yıllar geldi geçti. Değerlendirebildik, değerlendiremedik. Oruçlarımızı hakkıyla tutabildik veya tutamadık. Aslında oruçlarımız hususunda yapmış olduğumuz ufak tefek hatalarımızın karşılığında belki de Allah Celle Celaluhu bir af edilme, o sevabını tam alabilme vesilesi olarak fıtır sadakasını karşımıza çıkarmıştır. Bizim ve diğer Müslümanların aynı anda aynı sevinci içlerinde hiç burukluk duymadan yaşayabiliyor olmalarının önünü açan fıtır sadakası belki de bu mutluluğu yaşarken Rabbimize olan yakınlığımızı daha da iyi hissetmeye başladığımız andan itibaren oruçla ilgili yapmış olduğumuz ufak tefek hatalarımız veya Ramazan-ı Şerif'in hayatımızdan sanki sıradan bir aymış gibi belli dönemlerde, ki bir bütün olarak öyle yapmıyoruz ama bazen insan gaflet anında olduğundan yola çıkarak sanki Ramazan mıdır değil midir anlayamadığımız anlar da olabilir ki bu fıtır sadakasıyla beraber Ramazan-ı Şerif'in gelip geçtiğini, bittiğini ve Rabbimizden bu ayı gerçekten hakkımızda sanki e, tamamen onun rızasına uygun olarak geçirdiğimiz şekilde kayda geçirmesini Rabbimizden belki de bu fıtır sadakasıyla istiyoruzdur. Böyle de düşünebiliriz. Rabbimiz Maide suresindeki bir ayeti cellede min evseti ma tud'imune ehlikum ve kisvetuhum der. Mesela bu e, genellikle e, bütün hani fidye, fitre hep aynı meblağ üzerinden ödenir ya. Ailenize yedirdiğiniz ve giydirdiğinizin orta hallisinden der. Ben buradan şunu da anlıyorum. Fıtır sadakası babında baktığımız zaman toplumsal bir ibadet olma açısını da bize gösterir. Çünkü biz fıtırla ne yaparız? Aynı bayrama, aynı namaz için gelmiş insanların veya herhangi bir şekilde gelemeyen insanların günlük hayatında yaşamış oldukları sıkıntıları o bayramın sevinciyle beraber biz neysek sen de olsun diyerek halletmeye çalıştığımız orta halli yaşadığımız hayatı hep beraber orta hallice yaşayabilelim diyebilmenin de diğer bir adıdır fıtır sadakası.
Canbaş sadakası olarak da kullanılır. Ramazan'a ulaşma, yaşıyor olma, bayrama ulaşmış olma, yani evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan'ın bayramına ulaşmış olma ve o kurtulanlardan olmuş olmanın ümidiyle bu sevinci diğer Müslümanlarla paylaşabiliyor olmanın adıdır fıtır sadakası. Yani Resulullah buyuruyor ya, evveluhu rahmet ve evsaduhu mağfireh ve ahiruhu itkun minen nar. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluştur. Şöyle düşünsek acaba daha mı e, fıtır sadakalarımızı verirken e, içimizin hoşluğu biraz daha artar? Rabbimizin rızası bizim e, içimizi daha çok mu kıpır kıpır eder? Yani şöyle düşünelim değerli kardeşlerim. Bayram namazına giderken Ramazan bitmiş. Yaşayanlar, e, ömrü olanlar açısından. Allah Resulü buyuruyor ki Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmetti, ortası mağfiretti ve sonu cehennemden kurtuluştu. Ümidimiz odur ki bayram namazına giderken Allah'ın bu Ramazan-ı Şerif vesilesiyle cehennemden azat ettiği insanların içinde o listede benim de ismim var ümidiyle bu yaşadığım sevinci fıtır sadakasıyla beraber belki de en alt derecesinden değil üste doğru imkanım olduğu hali vecihiyle daha çok vermeye çalışarak o sevincimi diğer insanlarla paylaşabilme, onlara aktarabilme ve beraber yaşayabilme eyleminin de adı olarak kabul edilemez mi acaba? Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın içinde bayramdan önce verilmeli. Ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, mealen şöyle buyurdu. Fıtır sadakası oruçlu için e, bir vecibedir. Bunun bayramdan önce verilmesi, biz bunun adına fıtır sadakası diyoruz. Resulullah buyuruyor ki kim bunu bayramdan sonra, daha sonra, yani namazdan sonra öderse sadakalar, sadakalardan bir sadaka olur. Ramazan'ın içinde bayramdan önce verilmeli ki bayramda tüm Müslümanlar sevinsin. Bayramdan sonraya kalması uygun değildir. Hoş görülmemiştir ama yine de verilmelidir. Ama bu sefer bir sadaka dediğimiz sadaka cinsinden bir sadaka haline gelir. Bunu şöyle düşünelim. Fıtır sadakası dediğimiz zaman aklımıza Ramazan gelir. Bunu şöyle bir örnekle anlatmak istiyorum. Fıtır sadakası dediğimiz zaman aklımıza Ramazan gelir. Teravih dediğimiz zaman da aklımıza Ramazan gelir. Şimdi bir insan Ramazan'ın dışında her akşam yirmi rekat namaz kılsa ve adına kendi e, gönlünce teravih demese dese bile bunun adı teravih olmaz. Çünkü artık Ramazan bitmiş, onun mahalli olan, onu içine alan, onu kendi içinde barındıran Ramazan gitmiş, artık o kılmış olduğumuz namazın adı hiçbir zaman teravih olmaz. Peki fıtır sadakası da aynı değil midir? Fıtır Ramazan hastır. Ramazan içinde olmalıdır. Dolayısıyla bir Müslüman bunu Ramazan'dan sonraya asla ve asla bırakmamalıdır. Ramazan'ın feyzini, bereketini, sohbetimizin başından beri konuşmaya çalıştığımız o güzellikleri hep beraber yaşayabilmemiz için, hep beraber yaşayabilmemiz için o fırsatı bayramdan önce diğer Müslüman kardeşleriyle de paylaşması açısından çok önemli bir noktadır. Müslüman iyi bir kul olabilmesi için kendine tanınan bu fırsatı iyi değerlendirmek için uyanık olur. Fıtır sadakası da bunun için iyi bir fırsattır. Çünkü bir Müslüman açısından baktığımız zaman hayatının çeşitli zaman dilimleri vardır. Bir şeyler gelir gider. Mesela kandiller gelir, Ramazan gelir, kurban gelir, cenazeler olur, düğünler olur. İnsana sürekli Allah'ı hatırlatacak birçok vesile insanın karşısına çıkar. Çıkar ama insanoğlu bunları ne kadar değerlendirebildiğini ancak kaybettikten sonra eğer bir vesile olursa anlamaya, anlamlandırmaya, belki de ondan sonra hayıflanmaya başlar. Dolayısıyla fıtır sadakası da bizim için bir e, fırsattır ve Ramazan'ın içinde Ramazan'la beraber yaşadığımız sevincin fıtır sadakasıyla beraber taçlanması ve diğer Müslümanların da o sevinci ortak edilmesi bu açıdan çok önemlidir. Rabbim tüm sadakalarımızı, e, oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin, rızasına vesile eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.